Merhaba.
Şey, kedilerin suratını avucuna alman, kedi suratını koyuyorsa avucunun içine sana yüzde yüz full güveniyor demekmiş.
Nereden duydun bu bilgiyi?
İşte bu paylaşıyorlar ya böyle kedi psikologları.
Hmm.
Evet.
Öyle miymiş anneciğim? Bu şimdi bana güvenmediği anlamına mı geliyor? <laughs> Sen bana güvenmiyor musun lan sen? Bana güvenmiyor. Vegas hala çimlere basamıyor. Çok tedirgin. Çıktı şu an çime ama ilk defa oldu böyle bir şey. Fakat şu an bir arının peşinde galiba. Vegas hadi gel anneciğim buraya, beni korkutma. Heh. Al. Ben ne yaptım? Gittim alışveriş yaptım. Evimiz için. Önce Primark'a uğradım. Allah'ın cezası Primark zaten insana aldırıyor. Aldırıyor yani. Benim suçum değil en azından. Onlar aldırıyor. Askı aldım. Çok güzel değil mi? Koray'a göstersem şey der. Askı işte. <laughs> Üçlü. Böyle onlusu üç pound. Şöyle bahçe terliği aldım. Bahçe terliği olarak bile geçmiyor yani bunlar artık. Bunlar artık şey dışarıda da giyiyor insanlar ama ben kendisine saygısı olan bir insan olduğum için giymiyorum.
Self-respect is overrated.
Kendime siyah aldım. Koray'a da siyah alacaktım fakat yoktu onun numarası. O yüzden kendime siyah, Koray'a bej. Hello. Yes, I'm coming. Bir kargo daha geldi. Kettle. Ve kokular aldım. Bu böyle garden leaf kokusu. Bu nereye olur? Şundan aldım. Şundanımız yoktu. Mum aldım. Tabii ki.
Şöyle bir sepet aldım. Bir tane büyük, iki tane küçük. Şöyle. Bunu banyoya koyacağım. Bir de benim küçük güzel bebeğime ne aldım aşkım ben sana? Annem ben sana ne aldım? Gel buraya. Ay neymiş ya bu? Burada Vegas çok güzel mamalar mı yiyecekmiş ya? Bakar mısınız şuna? Patili. Çok cool ha, biz buna çerez falan diyoruz. Çok hoşuma gitti. Vegas bebeğe. Hem de bizim tabaklarımıza da uyumlu. İsterse yavrum masaya gelir yemeği. Ay.
Aha. Şimdi
Annem! Ay güzel gözlüm ya benim. Heyecanlı mısın Koray bebek?
çok fazla heyecanlıyım Tuğçe. Bittiği zaman daha da heyecanlı olacağım.
Ben asıl masayı daha çok merak ediyorum.
Ben onu da merak ediyorum da. Sandalye de bayağı
Rahat gözüküyor bu arada. Vegas sen ne yapıyorsun orada?
bayağı rahat.
Ben nasıl geçeceğim şimdi aşkım? İçine basabilir miyim bunu? Ay!
Aşkım dikkat et, bir şey koymuşumdur etmişimdir.
Aşkım benim düşmemden korkmadın, ondan mı korktun?
Aşkım hayır ama kırılmasın bir şey, sen niye düşesin? Ya yanlış bir şey mi yapmışım sanki?
Aşkım lütfen doğru yap onu bak. Düşersen çok üzülürüm.
Aşkım. Otur bakalım.
Hala şeyimiz yok. Ne denir ona? Böyle çekmecedeki çatal bıçakları koyduğun, organize ettiğin o çekmece düzenleyici, çatal bıçak düzenleyici şey. Onun adı ne ya? Hala ondanımız yok.
Galiba geri göndermemiz gerekiyor.
Şaka yapıyorsun. Neden? Aşkım korkutma beni. Ben asla uğraşamam böyle şeylerle. Çok korkuyorum.
Niye korkuyorsun hayatım? Yapacak bir şey yok. Yanlış göndermişler ya.
Ne olmuş?
Yok olmuyor. Şunun şuradaki şeyleri bir tık yanlış yapmışlar belli ki. Ama hani biraz zorlayınca oturtturdum onu.
Hmm. Sen yanlış anlamamışsın yani. Aşkım koyuyorum makarnayı, haberin olsun.
Evet. Koy.
Tut, tut, tut. Aşkım hiç rahata benzemiyor ama hadi bakalım Oturma sakın.
Bir dakika aşkım. Nasıl rahata benzemiyor?
Yapıyormuşum sandalyeyi arkamda.
Yavaş aşkım, arkana falan çok yaslanma, daha bitirmedim.
Hiç rahat değil aşkım. Bu şu beni rahatsız etti şu an. Şu.
Tamam aşkım. Aşkım gel bana yardım etsene sen.
Vegas gibi ben de bakıyorum işte buradan. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Niye bir tanesi uzun?
Dur bakalım Tuğçe, hepsini anlayacaksın.
Anneciğim.
Aşkım sen hiç kullanma kılavuzu ya da böyle yapma kılavuzu okudun mu hayatında?
Hayır.
Ne konuşuyor lan o zaman?
Sen baksana.
On tane şekil yaptım.
Bu kadar bir şey.
Tabii. Bak sandalyeyi yaptım, bunu yaptım. Sonra yıkama şeyini yaptım.
Nereye yıkadım?
Bulaşıklığı.
Burası uymuyor aşkım. Bak. Sıkayım biraz.
Dur onu oynatma aşkım, dur onu oynatma. Önce vidaların hepsini takıyorsun aşkım, tamam mı?
Elimle.
Aha.
Ver, bir de ver.
Ne yapacağım bir daha?
Nasıl yani? Taktım işte bunu.
Tamam, onu da.
Takalım şimdi bunu.
Hı hı.
Oraya mı gelip takacağım?
Hı hı. Onu al.
Bunu.
Bir de o iki küçüğü. Hı hı.
Bunu.
Hayır hayır. Küçük vidaları.
Şu küçük.
Hı. Hı. Ne?
Annesinin aşkı. Annesinin yavrusu. Yavru, yavru, yavru. Patilerin güzelliğine bak. Şimdi taşıyalım.
Dur aşkım dur. Şu şekilde geçeyim şunu. Dım dım. Oh.
Aşkım yavaş. Ne yapıyorsun öyle? Çok da güzelmiş aşkım. Bu bir yirmi idi değil mi bu? Bir de biz bir altmış almayı düşünüyorduk.
Tabii. Şöyle.
Ve ne kadar büyük olduğunun farkında mısın bir altmışın? Aa bak diğer tarafında kaldı şeyi.
Neyi?
O sorun olmaz mı?
Neyi?
Kulaklığını asma şeyin. Prizin de var.
Priz zaten olmazsa olmazlarımızdan.
O kabloların da o tarafta kalacak.
Çok bir kablo olmayacak zaten masa üstüne geçince.
Olsun.
Oh. Oh çok güzel ya. Oh sonunda aşkım masaya kavuştum ya.
Oh! Sonunda aşkım. Hadi gel sen de otur şimdi.
Ay. O kadar hafif ki masa.
Evet. Masa gerçekten hafif.
Aşkım ben de burada çok güzel sim sonra. Buraya şey alalım ama bir şey alalım duvara. Vegas. Gel anne. Ay neyimiz varmış aşkım bizim.
Ne yaptın öyle? Ne bileyim bir neyimiz varmış bizim öyle deyip böyle bir sessizleştim bir anda bir şey konuşuyorum.
Masaya gelir yemeğin. Ay. Ay. Varmış aşkım bizim.